Evet, herkese selamlar. Ben Deniz Mustafa Özkellekci. Soranlar oldu abi, hani açıklayacaktın, uzun kullanım deneyimlerini paylaşacaktın, ne yaptın, ne ettin, memnun kaldın mı sorularının cevabını bir deneyim olarak size aktarmak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olursan beni çok mutlu edersin. Uzun zamandır ciddi emekler verdiğim bir kanal. Bu anlamda tamamen ücretsiz olarak oradaki abone ol tuşuna basmam beni çok mutlu edecek ve motive edecek. Zaten daha önce kutusunu açtık, teknik özelliklerinden bahsettik, nedir ne değildir diye birazcık hava temizleyiciler üzerinde konuşmuştuk ama şu anda bahsetmek istediğim aslında tamamen bir kişisel deneyim. Yani şu anki yorumlarımı şöyle düşün. Evde oturan, reklamda hava temizleyicisini gören bir vatandaş bunu almak istiyor ve sonunda memnun kalıyor mu kalmıyor mu ondan bahsedeceğim. Şimdi babacığım, bu Xiaomi'nin Purifier 4 Lite modeli. Bunun Pro'ları var, farklı farklı modelleri var ama ben bu yorumlarımı bu ürüne göre yapacağım. Bir kere bu ürün portatiflik anlamında mükemmeldi. Yani çok hafif. Hatta çift ele gerek yok. Bak. Tek el. Gördün mü? Tek elle bile kaldırabileceğin hafiflikte bir ürün. Ondan dolayı hani hadi ben birazcık burayı temizleyeyim, sonra gideyim orayı temizleyeyim diyebilirsin. Ama bunun çok bir mantığı da olmuyor, onu söyleyeyim. Şimdi biz bunu ekseriyetle çocuk odasında kullandık. Daha sonrasında ben birazcık test etmek için mutfak kısmına da aldım bunu. Bu aynı zamanda uygulamayla birlikte çalıştırılabilen de bir cihaz. Şuradaki LED ekranda zaten odanın kaç derece sıcaklıkta olduğunu, nem durumunu, oda ne kadar temiz onun bir rakamsal değerini burada yazıyor. Ama aynı zamanda istersen uygulamadan bakıp da söyleyebiliyorsun. Öyle bir özelliği de var. 600 ile başlıyor abi odaya ilk girdiğinde. Yani sanki oda hiç havalandırılmamış gibi, sanki bir bataklığın içinde yaşıyormuşsun gibi 600 değeriyle beraber başlıyor. Zaman içerisinde artık bu 15 dakika, 20 dakika, yarım saat de sürebiliyor. Bu odayı temizlemeye başlıyor ve 22, 23, herhalde bizim en düşük gördüğümüz değer 19 olması lazım. Odanın havası temiz olduğu anlamına geliyor. Bu 19 şeklinde, 20 şeklinde, 21 şeklinde devam ediyor. Çalıştığı sürece bunu koruyor. Ama sen bunu al, yarım saat başka bir odaya koy. Sonra bir saat sonra tekrar götür, tekrardan baştan temizlemeye başlıyor. Hop o odada, hop bu odada gibi değil de genel anlamda bir yer belirleyeceksin. Orada daha stabil çalışır gibime geliyor. Ses anlamında, çalışma uğultusu anlamında bize hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Şöyle yaşatmadı. Sen yatacağın odaya ilk defa bu ürünü koyuyorsan tabii ki o böyle yüksek modda çalıştırıyor kendini. Ciddi bir fan sesiyle beraber odayı temizlemeye çalışıyor. O zaman o sesle uyuyamazsın. Ama artık bunun yeri bellidir ve sürekli olarak çalışıyordur. Hatta otomatik modda da çok sessiz bir şekilde çalışıyor o zaman. Veya gece modunu aldığın zaman çok düşük devirde bir güç sarf ederek sessiz bir şekilde temizleme yapmaya devam edebiliyor. Herkesin farklı bir amacı var bunu alırken. Bizim de temel amacımız şuydu. Bizim çocuklarımız birazcık alerjik yapılı. Yani sürekli hastalanıyorlardı. Doktora götürüyorsun, işte alerjik çocuk, alerjik çocuk. Sürekli bir teşhis vardı. Dedik ki bunu bir alalım koyalım bakalım. Deneyelim yani, acaba bundan kaynaklı mı? Şunu söyleyebilirim.
Bunu aldığımızdan beri ciddi anlamda hastalıklarda bir düşüş seyrine girdik. Ama net olarak bunu %100 diyemiyorum. Diyemiyorum çünkü onun yanında başka alerji tedavileri de zaten şu anda devam ediyor. Bu tedaviler mi sonuç veriyor? Yoksa bu cihazın gerçekten bir katkısı var mı? Bunun tespitini %100 olarak yapamıyoruz. Ama evet, gözle görülür şekilde bunu da kullanmaya başladıktan sonra hastalık seviyesinde <laughs> azalma gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Ama bu şunun cihazı değil. Hemen şunu söylüyorum. Abi bunu açayım, tamam mı? Çalıştırayım şöyle. İçeride bir ferahlık olsun. Yani sen camı açarsın ya, hani böyle hafif de böyle bir soğukluk gelir dışarıdan. O odanın içerisinde şöyle fresh bir hava katar. Bu onu yapan bir alet değil abi. Yani sen bunu buraya koy, çalıştır. Normal odanın içerisinde oturmaya devam et. Onu anlayamıyorsun. Yani burada bir şey çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Hava istediğin kadar kokla. Bu cihaz odaya freshlik veren bir şey değil. Orada büyük bir yanılsama oluyor çünkü bende de öyle olmuştu mesela. Sonra biraz araştırdığımda çok öyle olmadığını biliyordum alırken ama hani dediğim gibi öyle çam ormanları evinizin içine falan girmiyor abi. Şimdi bunun içerisinde gri HEPA filtre ile birlikte geliyor. Bunun yeşil filtresi var, mor filtresi var. Birinin antibakteriyel özelliği varmış ve alerjenlere daha iyi geliyormuş falan. Farklı farklı filtreleri var. Bu filtre özelinde koku olarak şimdi birazcık bahsetmem gerekirse şu. Şimdi mutfakta da denedim diyorum ya. Aldım abi, bunu koydum. Hatta çok ciddi de bir yanık olmuştu. Bir şeyler yanmıştı mutfakta. Hiçbir şekilde etkisi olmadı. Bunu net şekilde söyleyebilirim. 600'de çalıştı. En yüksek devirde çalıştı. Yarım saat, bir saat. Yok abi, yani o kokuyu mutfağın camını açsan çok daha hızlı bir şekilde def edebilirdin. Onda bir etkisi olmadı. Yemek kokusu için keza onda da hani gözle görülür benim hissettiğim bir koku giderme gibi bir durumu da olmadı. Onu da söyleyeyim. Ha, bu içindeki direkt filtreyle alakalıdır değildir bilemiyorum ama bizim kullandığımız bu içindeki gri filtre. Onu da şöyle göstereyim size. İçindeki filtre bu abi. Tozlar çıkıyor bu arada. Bu gri filtreyle o koku işini yok abi, çözemedik. Hava temizleyicilerinin fiyatları genel olarak piyasada biraz yüksek. Hani bu Xiaomi 4H Lite modeli yani kısmen biraz daha uygun fiyatlı bir cihaz. Uygun fiyatına karşın uygulama desteği olsun, filtre çeşitliliği olsun, işte LED ekrandaki göstergeleri olsun falan size böyle dolu dolu bir hizmet sunuyor. Ama işte bu hizmet seni ne derece tatmin edecek, o noktada ben anlattıklarımın arkasındayım. Yani kokuya pek bir etkisi olmadı. Odanın içerisine ekstra fresh bir ferahlık vermiyor. Muhakkak bizim gözle göremediğimiz işte toz parçacıklarını alıyordur. Çünkü fan çalıştığı zaman hani hatta kağıt testi yapmıştık. Ciddi böyle bir savurmalar yapıyor kağıdı. Belli ki bir şeyleri topluyor içerisinde. Onda bir sıkıntı yok. Olay senin oradaki toz zerreciğine ne kadar hassasiyetin var. Önemli. Yani alerjik bir yapın varsa Bizim kendi deneyimimiz olumlu yönde. Evet, sanırım gerçekten de işe yaradı. Ama tabii ki bunu size ispatlayamam. Direkt bundan kaynaklı çocuklarımız hiç hasta olmadı diyemem. Bu anlamda hani denemekte de fayda olabileceğini düşünüyorum. Zaten tasarımsal olarak falan gayet şık alet abi. Odanın neresine koyarsan koy hiç sırıtmaz. Çocuk odasında sırıtmaz, mutfakta sırıtmaz, salonda sırıtmaz. Yani Xiaomi'nin genel olarak modelleri böyle sade ve şık olduğu için hiçbir yerde sırıtmadan güzel güzel kullanabilirsin. Cihazla alakalı daha teknik bilgiler, işte filtreler ne kadar sürede değişmeli, uygulamaya nasıl bağlanılır gibi bilgileri şuraya kutu açtığımız videoyu ve diğer detayları paylaştığım videoyu koyarım. Tıklayıp bakabilirsin ama bu dediğim gibi bir deneyim videosu. Yani sen şu anda aslında kendini dinliyorsun. Yani alsan neleri göreceksin? 4H Lite'da, gri filtrede nelerle karşılaşacaksın? Kişisel deneyimlerimi ben bu şekilde anlattım. Ve bu videoluk da burada bitti. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan like atıp abone olup yorumlara da birkaç bir şey yazabilirsin. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki alana tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.